Evet arkadaşlar, şöyle ekmeği ben bıraktım, buradan çıktım. Ahıra doğru ineceğim. Şöyle. Ozan'da lori var. Sana lori isteyeceğim oğlum. Aynen senin yaşında, tamam mı? Başlık parası ama istiyor Ozan. <laughs>
O da köye taşı yerleşti.
O da, o da köye bizim yanımıza geldi. Evet arkadaşlar bakın. Ozan önde. Bakın. Böyle giderse hayvancılığımızı da bitireceğiz herhalde. Her şeyin pahalılaşması. Valla mahvet.
O, o
Taşıyoruz.
He.
Murat değil ki Onur neler çekiyor.
Ee,
O kış
He.
senin arkanda dağ gibi.
sonbahardan beri sonba sonbahardan beri adamın suyu.
Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Sabahın erken saatleri ve bütün gün videosu yine çekeceğiz. Heh. Ne oldu oğlum? Öğleden sonra ziyaretine geleceğim sana, tamam mı? Şöyle hayvanlar otlarını falan verdik arkadaşlar. Altlarını da temizledik. Bu şekilde. Şöyle onlar otlarını yiyor, yemlerini yiyorlar. Ben de şu şöyle. Enişte hortumu çekiyor. Hortumu çekerim. Öğleden sonra bir daha geldiğimizde tekrar bakacağız. Şimdi çeşmeden de kapatacağız. Böyle biraz hortuma verince su geliyor arkadaşlar. Alttan tekrardan kesiliyor ne varsa. Şöyle. Ne oldu kızım ha? Aze? Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Şöyle gidip. Ha sen gidiyorsun, sen hortumu çekiyorsun. İşte hortumu çekecek arkadaşlar. Ben de şöyle kaldırayım. Ne oldu kızım? Anlamadığımız bir şey oldu. Hava yapıyor, şey yapıyor. Arkadaşlar bugün işlerimizi halledip biraz köpeklerle çıkacağız. Kaç zamandır çıkamıyorduk. Ama soğuk kar. Ablam geldi. Ondan dolayı biraz daha rahatız. Diğer ablam. Ben de bugün biraz köpeklerle gideyim bakalım. Bir şeyler çekecek miyiz? Evet. Arkadaşlar uzun tutmuyorum diyorum, uzun tutmuyorum diyorum videolar ama eh, bakıyoruz şey. Bayağı çekecek çok şey var aslında da işte. Çok uzun oluyor. Ha, su içiyor. Bu bizim en son dana danamız arkadaşlar. Geçen sene bu biraz küçük kaldı.
Şöyle. Maşallah diyelim, bereketli olsun diye arkadaşlar. Bakın. Böyle giderse hayvancılığımızı da bitireceğiz herhalde. Her şeyin pahalılaşması valla mahvediyor bizi arkadaşlar. Köylü üretim yapamayınca da halk da yiyemiyor yani. Yüksek fiyatlara geliyor. Etin kilosu olmuş kaç para? Ha şimdi yem yine bitmiş. Yemin çuvalı olmuş dört yüz lira. İki gün gidiyor. Git yani. Gerçekten Allah hepimize yardım etsin diyorum. Değerli dostlar, canlar. Zor süreçler. Gerçekten zor süreçler. Şöyle. Arkadaşlar yukarılarda devam edeceğiz tekrardan. Bakalım bugün sizlere nelere göstereceğiz, yansıtacağız. Şöyle. Aslında hava sıcak. Evet. Hava sıcak. Şöyle kapıyı hiç kapatmayalım. Şey yapalım. Demirler. Demiri takayım, tamam. Şöyle. Ne oldu kızım ha? Şimdi yemek vereceğim size, hadi. O da cıvıl cıvıl. Cesur. Ne oldu? Arkadaşlar bunlar bizim enikler biliyorsunuz. Hayır yavrular ama maşallahları var. Bakalım kim var orada. Ay. Vay tek dostum. Arkadaşlar tek dostum Onur da burada.
Çok uğraştım. Açtı.
Ha.
Gece hemen geldi. Kalk Onur. Dedim ki bunu böyle bir sabah olsun.
<laughs>
Kazalım bu donar. Yok Onur'um. İki çuval şişe getir. Kes. Peki dedim.
Kes.
Kesin koydu hemen ikinci gün.
Dondu.
Onurcuğum nasılsın tek dostum? He?
Kötüyüm babacan ama bak.
O, o, o
Taşıyoruz.
He?
Murat diyor ki Onur neler çekiyor.
Ee,
Onur kış
He.
senin arkanda dağ gibi.
sonbahardan beri sonba, sonbahardan beri adamın suyu donmuş. Bir güvenliğini adamı arayıp sormuyor.
He. He.
<laughs> Suyu donmuştu.
Su alıp götürüm. Ha şişimi yazın. Şeytanın kulağına çatanı oraya çeksem iki tane amca kilimim var sen Allah'ın. Koysam hemen kıyameti koparlar.
Tamam bir şey söyleyeyim sana.
Sikerler senin tek dostunu. Gel o zaman <laughs> Sayın Onur'un canını savun.
<laughs> Tamam şimdi oraya çekeceğine.
He. He.
Ha buraya çek. Ha buraya da hortumu tak.
He. He.
Buradan yıka istediğin kadar.
Orada yer mi var? Hayır, burada yer mi?
Bu sıcak suyla yıkıyor işte. Güneş enerjisinden.
O kurban olayım. Toz, toz.
Tamam kimse gelmeden yıka sen de. Köylü gelmeden daha yazın.
He, doğru söylüyor.
He.
O kurban olayım açılmadı ki.
Ama zaten o zaman donar. Donar, donar.
<laughs>
Onur donar, kilim de donar.
O şaka dedi değil amca.
Her taraf buz ya.
Bu şöyle oldu.
Komple suyu hepsini aldılar.
Ay, halı yıkayacağı zaman yazın diyor köylüler gel o zaman gel beni sabun diyor.
Bıraktılar.
Hani insanlar yazın geliyor su sıkıntısı yaşıyoruz arkadaşlar.
Amcamın benim derdimi anlat.
Anlat hele derdini.
Ha. Evet arkadaşlar. İşimizi bitirdik. Şöyle bugün ablam da misafir geldi İstanbul'da, diğer ablam. <laughs> Buna yardım ediyoruz bu sefer de.
O da köye taşı yerleşti.
O da, <laughs> o da köye bizim yanımıza geldi.
Bakın.
Ben de öyle odun getirdim. Şöyle.
Abla cinsi.
Nereye gidiyorsun abla?
Tamam, tuvalet yapayım gel.
Ha, tamam tamam. Ha, şu şekilde. Ay. Sen, abla sen bir tane daha peynirli yap. Yap, hallet he.
Yapayım. Ha. Tamam dur abını şey yapayım.
Aha, şimdi o tutuşur, odunları koyduk.
Ha, tamam.
Bu odun, bu da çok alıyor abla şey ya, odun ya bu soba.
Sobanın içi geniş ya.
Ha, diğer saclar sacda az gidiyor. Sacda sıkıntılı şu anda. Arkadaşlar bu bizim pofuk diyoruz.
Gözleme.
Gözleme dedi. Modern, modern dinde gözleme he.
İstanbul'da biz göz. He gözleme.
Böyle peynir soğanlı ama tereyağını biraz içine at ya dışına.
Bu zaten yağlı peynir.
He.
Bak. Hı hı.
Bu şekilde. Hep diyoruz kışın diyoruz ki yaz gelsin. Yaz geliyor, nasıl geçiyor anlamıyoruz, bir bakıyoruz. Tekrar kış gelmiş. Ve kısır döngüde devam ediyor.
Bu kenarda pişsin.
Ay, yavaş yavaş şimdi zaten hızlanır abla, ben o kuru odunları koydum ya.
Hı hı. Aynen.
Bu şekilde. Arkadaşlar sizlere böyle köy halinin değişik değişik şekillerini sunuyoruz. <laughs> Ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Aslında çok şey var uzun şey, şekilde değil ama biz kısa kısa sizlere yansıtmaya çalışıyoruz hayatımızı. Bakalım. Şöyle. Dışarıda. Şimdi ne oldu kızım? Ne oldu? Ha? Geleceğiz birazdan. Akşam kurda gitmişler arkadaşlar, işte gitmiş ta öbür tarafta getirmiş. Şu kışı bir atlattık, enikler bunlar. Enikler işte biraz sıkıntılı. Cahiller. Mardok. Ne oldu oğlum? Bir şey yok, bir şey yok. Tamam gidin dolaşın ama. Bozo nerede? Bu şekilde. Hızlandı he. Şöyle.
Şimdi iki ablam burada oldu arkadaşlar. <laughs>
He. Ben de sana geliyorum tamamen.
İnşallah. <laughs>
Göç İstanbul'u terk ediyor.
Ablaların burada olması benim işime yarıyor arkadaşlar.
Yani.
<laughs> Anneme bakıyorlar onlar, ben de sağa sola gidebiliyorum, video video çekiyorum, bir şeyler yapabiliyorum.
E biz biz de senin için geliyoruz.
Sağ ol ablam benim.
Hı hı.
Onlar da benim için geliyorlar, gidiyorlar sağ olsunlar. Yani şöyle yazın daha yazın ot mot zamanı abla.
He, yazın da geliriz.
<laughs> Evet, geçen sene kalabalık ki ot zamanı vardı, bayağı kişi arkadaşlar yardım ettiler. Ama bu sene ot yok zaten doğru düzgün de her taraf. Arkadaşlar bakmayın kar gözüküyor ama kar don bir kar yani. Erimiyor, kar gözüküyor. Donmuş. Öyle bir ahım şahım bir kar yağmadı. Yağmur yağsa yağmazsa perişanız yani. Hiçbir şey olmaz. Şöyle. Arkadaşlar biraz daha böyle bir kısa kesit de buradan sunduk sizlere. Böyle köy yaşamına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şöyle ekmeği ben bıraktım, buradan çıktım. Böyle ahıra doğru ineceğim. Şöyle aşağı doğru binim. Ne var oğlum? Ne toplamışsınız oraya? Şunlara bakar mısın? Ordu ya. Kino nerede? Kino! Böyle bir hayvanlara doğru inerim arkadaşlar. Bakalım. O sularda biraz sıkıntı var. Bu sularına bakayım. Ay şöyle. <laughs> Şuna bak. Baron. Her taraf çamur olmuş. Karlar erimeye başlayınca ortalıkta çamur olmuş. Aa, Fethi abi de şeyi takmış şu tapanı. Şuraları böyle biraz açmış etrafı. Araçlar rahat dönsün diye. Ben de hayvanlara bakayım su durumu nasıl. Su geliyor mu gelmiyor mu? Sabah geliyordu. Yoksa tekrar çeşmeden hortumu takacağım. Şöyle bir inelim.
Şöyle. Yaz gelse de bahar gelse memleketime. Arkadaşlar karşıdan şöyle izler aşağı inmiş kurtlar. Ara çok köpekler için tedirginim. Leylo da içeride olması, yani doğumda olması, çünkü o çok şeydi, yırtıcı bir köpek. Onunla bozuk falan oldu mu fazla şey yapmıyorum. Diğerlerini koruyorlar, diğerleri cahil enikte. Sen ne peşime takıldın geldin oğlum? Ha? Bakalım inşallah su vardı. Şöyle demir kapıyı da takalım. Bugün güzel de hava. Hayvanlar hava alsınlar. Üretilen metan gazı hayvanları etkili arkadaşlar. Şöyle. Dur bakayım inekçim. Bana geçen boynuzu vurdu, beni mahvetti. Aha. Allah Allah. Su yok. Arkadaşlar şöyle. Charlie, Charlie geliyorum oğlum. Şöyle hortumu takalım. Şöyle. Hayvanlar su için. Charlie. <laughs> Ne oldu oğlum ha? Ne oldu oğluma benim? Ne oldu oğluma benim? Şımarma hemen, şımarma. Isırma oğlum beni hemen ya. <laughs> Dişleri abi dişleri. Oğlum. Sana kız isteyeceğim oğlum. Bizim Ozan var arkadaşlar, dağların efendisi. Ozan'da Lori var. Sana Lori isteyeceğim oğlum. Aynen senin yaşında, tamam mı? Başlık parası ama istiyor Ozan. <laughs> Ya yaramaz, yaramaz, yaramaz. Yaramaz. Ben bu Charlie ile oynamayı çok seviyorum. Dur bakalım. Bak yine dolamasın. Rahat dur oğlum. Otunu yememiş misin sen? Gel buradayım bak, buradayım gel. <laughs> Bağlısın, bağlısın. Ah. Neyse şöyle çıkalım. Şey, hortumu takayım suya. Cesur. Oğlum. Dur bakayım. Aze. Yaramaz kızım. Mısı. Şöyle. Şu camdan çıkarmışım. Şimdi bunu takınca biraz gidince su geliyor öbür taraftan da. Aslında bugün açıp bakacaktık da geçen. Dur bakayım. Bu çeşmeye takalım. Aha. Aha. Evet.
Tamam, taktım. Dina. Ne var oğlum? Azi. Gel bakayım kızım. Gel gel. Gel gel. Kurt kızım benim. Ne oldu? Ha? Kaç zamandır et de getirmiyorum bunları. Erzincan'a gitmiyorum. Uzun zaman oldu. Değil mi Cesur? Şöyle. Buraları süpüreceğim arkadaşlar. Böyle bırakmıyorum. Bakın şöyle. Heh. Gelmeye başladı. Normalde bizim suyumuz bakın şöyle. Şuradan geliyor. Suya bağlı ama işte bir sıkıntı var. Çözemedik. Şimdi şöyle çeşmenin musluğunu biraz takıyoruz. Bir yarım saat sonra öbür su da gelmeye başlıyor. Hava mı yapıyor? Şöyle ne oldu? Dur bakayım. Şöyle basalım su gelsin. Arkadaşlar böyle bu şekilde. Evet, burada aldı hallettik. Daha sonra arkadaşlar ekmeğe yardım ediyorduk. Şimdi bu bittikten sonra da köpeklerle biraz çıkacağım bakalım. Biraz hava nasıl, biraz rüzgar esmezse drone ile bakacağız. Biraz köpeklerle yürüyüş yapacağız. Bakalım bir şeyler görecek miyiz? Evet arkadaşlar. Şimdi işlerimizi bitirdik. Durun bir sakin. Sakin ol. Şöyle drone'u da yanımıza aldık. Hadi geç öne oğlum. Geç öne oğlum. Aferin baboş. Hadi. Geç. Şöyle uzun zamandır çıkmıyoruz. Çok yoğun kar var, soğuk vardı. Biraz da işlerimiz şöyle çıkalım bir. Köpeklerle biraz dolaşalım. Hadi baboş, hadi Cesur. Şöyle bakalım bir şey bir şey görecek misin? Kaç zamandır buralarda kan var ama. Arkadaşlar köpekler gece çok gidiyorlar. Gece bazen ben çok çıkıp sağdan soldan getirdiğim oluyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Derelere doğru. Bir de drone ile bakalım bir şey görecek miyiz? Köpekler ne yapacak? Haydi babacığım hadi. Yani bir şey bir şey de boğmuş olabilirler, bilmiyorum. Gidiyorlar. Şey geliyorlar.
Gel. Hadi oğlum. Hadi gel. Leylo olmayınca işte dişi köpeğin özel arkadaşlar, Leylo olmayınca sıkıntı oluyor. Hadi bakalım. Ha, şuralar açmış. Şöyle. Zamandır gelmiyorum. Şöyle şu derelere doğru gidelim. Geç, geç, geç. Aferin size. Şu bizim enikler. İşte arkadaşlar bunlar hep enik. Bozu şu anda bunların başında büyük. Bak bunlar hep enik. Bunlar bir biraz büyüdükleri zaman şöyle üç dört ay sonra, beş ay sonra daha da efsane olacak hayvanları çıkarttığımız zaman. Öyle gidin, ben de drone'u hazırlayayım. Bakalım bir şeyler görecek miyiz? Şöyle fazla da uzun tutmak istemiyorum. Geç. Hadi bakalım oğlum. Hadi. Evet arkadaşlar bakın. Bozan önde gitmeye başladı. Şöyle rüzgar, rüzgar da esiyor. Arıyor ya. Emre arıyormuş. Bizim Erzincan Kangal T V arıyor. Arkadaşlar şöyle bir açalım. Alo. İyi değerli dostlar. Emre bizim Erzincan Kangal T V video çekiyorum ya, köpekler ormana gidiyor. <laughs> Yo yo dur iki dakika, şimdi, şimdi kapatıyorum. Ama bekle. Evet değerli dostlar, bizim Emre Erzincan Kangal T V YouTube kanalı. Çok güzel köpek yetiştiriyor kendisi. Gerçekten bölgemizin en iyi köpek yetiştiricisi. Şöyle bakın, köpekler yukarı doğru çıktı. Ben birazdan bakacağım, ona göre drone uçuracağım. Bayağı da bir rüzgar esiyor. Evet arkadaşlar köpekler çıktılar yukarıya da şey drone uçuramıyorum. Çok aşırı rüzgar var. Ee, belki ses geliyordur şu anda. Yukarılarda daha fazla var. Bozo burada enik. Enikler, cesurlar falan da öbür taraftalar. Bayağı da bir kar var, batıyor bu taraflarda. Şöyle. Hadi! Biraz sırtı çalmışlar değil mi? Şu yukarıya girdiler. Tam drone uçuracaktım. Çok rüzgar var arkadaşlar. Drone'u düşürür. Ne var oğlum? Arkadaşlar bu bir şey kokladı mı? Tavşan mavşan bir şey çıkartırım. Ne oldu? Bu konuda çok iyi. Şöyle etrafa da bakıyoruz da.
Şu yukarıdalar. Cesur gel hadi. Hadi. Bozo. Gel oğlum gel gel. Şöyle bir ıslık çalalım gelsinler. Haydi. Toplan. Hadi. Aferin size hadi. Şöyle geliyorlar. Gel oğlum. Bozo. Ya. Şöyle arkada öbürleri inmiş gelmiş arkadaşlar orman içinden. Cesur Ağzı o tarafta. Aslında sonra uçursaydım yakalardım bir şeyler de çok rüzgar var. Drone'u mahveder. Düşürür yani. Bayağı bir sıkıntı yaratır. O yüzden şöyle yavaş yavaş köye doğru dönelim. Gel Bozo. Aslan ya, her şeyin başında. Azi! Şimdi kalır mı ağırlar burada arkadaşlar. Bozo gel oğlum gel gel gel. Aferin oğlum gel. Hadi aferin oğluma benim. Bunu gel. Baba oluyorsun oğlum yarın. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Bakalım nasıl yavrular olacak Bozo'nun. <laughs> Şöyle. Bakalım sarı atar mı? Belli olmuyor. Sarı atar mı atmaz mı bilmiyorum arkadaşlar tam. Da anne de var ya. Güdük ve kangal birleşimi bakalım. Ortaya ne çıkacak? Gel. Ayıyor ayıyor. Aferin buna gel. Gel bakalım baboşum gel. Gel. Arkadaşlar Bozo çok büyük bir köpek. Öyle şey olduğuna bakmayın, videolarda ufak falan gözüküyor da çok büyük. Maşallahsı var. Hadi. Lucy. Marduk gel. Ha şöyle yavaş yavaş gidelim. Şu bir ay kaldı. Mart bitti mi? Arkadaşlar yine Mera'dayız, dağlardayız. Bakalım. Ya ayıcık dur, ayıcık dur. Şöyle köpekleri toplayayım. Dur. <laughs> Oğlum her şeyde öne geçiyorsun ya. Aze! Aze ile Cesur geride kaldılar.
Şu yukarılarda yazın çok çektiğimiz ayıcıklar var. Şimdi yine çekeriz arkadaşlar. Ha, buradalarmış. Gel oğlum gel. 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 Gel bakayım gel. Yamyam kardeşler arkadaşlar, bunlar hep kardeşler, hepsi yamyam gibiler bakın. <laughs> Geldiler. <laughs> Yamyamlar, yamyamlar, yamyam kardeşler. Hadi. Bunların babaları da çok efsane bir şeydi. Çok eski videolarımda var. Ne oldu bozum? Aa, şunu ısırın bak ha. <laughs> Şöyle. Hadi oğlum hadi. Bunlar tam altıncı yedinci ayda artık biraz daha büyürler. Hayvanları çıkardığımız zaman. O zaman kadar yavrularda bir Leylo'nun hayvanlarda olması lazım arkadaşlar. Leylo e, çok şey bir köpek. Çok uyanık bir köpek. Bunları da hep götüren. Bir de mesela Bozo ile ikisi e, ayı mayı uzaklaştırıyor. Hemen hayvanlara bakıyor. Bana bakıyor. Geliyor hayvanların içine hemen. Hani koruma var. Diğerleri gidiyorlar. Götürüyorlar. Sürene kadar ama onlar tehlikeyi atlattım önce hayvanları koruyorlar. Ulan işleri öyle. Mesela geçen sene ayıyla kafa kafaya girdik. Hep yaralandı köpekte. O zaman bunlar zaten daha ufacıklardı arkadaşlar. Daha üç aylıklarda aynı peşine gidiyorlar. Aferin size. Arkadaşlar yeni bir vlog çektik sizlere. Köy hayatının farklı yönlerini yansıtmaya çalışıyoruz. Bizi izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Yüreğinizlerden bir sevgi olsun. Bazen hani değerli dostlar, biz bu yaşattığımızı yansıtırken yani ki hani mesela YouTube çekiyoruz, insanlar sanıyor bizim benim şahsıma bir şey kazandığım yok. Öyle internet faturası zor çıkıyor. Hani bunda hiç önemi yok. Hani ben zaten bu hayatı yaşıyorum. Hani ekstra bir YouTube çekim, bir şey olayım diye bir şey, bir şeyim de yok. Gittiğim yerleri, yaşadığım hayatı sadece yansıtmaya çalışıyorum sizlere. Ee, izleyenlerin de canı sağ olsun. İzlemeyenlerin de, yorum yapanların da, yapmayanların da. Ama şu bir gerçeklik var. Biz hep bütün toplumsal olaylarda duyarlı bir insanız şahsıma. Hani bu da rahatsız ediyorsa birilerini hiç umurumda değil. Çünkü bir gerçeklik var. Ee, yeri gelir depremde, yeri gelir madende çalışan işçilerin yanında yer alırım. Öğrenci kardeşlerimizin yanında yer alırım. Haksızlık neredeyse karşısında dururuz. Yani öyle bir genetik yapıya sahibiz. Hani Ha bunun içinde e, doğru bir tane doğru vardır. yüz tane doğru olmaz. Hayatın bir gerçeklikleri vardır. Bir yaşamları vardır. Bir yaşam vardır. Ben sadece bu gerçeklikler e, içinde hareket ediyorum. Hani bu şekilde şöyle videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar.